Ve ennehu Teala, Allahu Teala Yüce Rabbimiz vahidün birdir. Nerede birdir? Fî zâtihi, zatında bir. Zatında bir demek, zatı gibi zat yok. Yani leyse kemisli şey, benzeri yok. Zatı gibi zat yok. Daha sıfatihi, sıfatlarında bir. Ne demek? Sıfatları, o sıfatlara sahip olan başka zat yok. Yani hayat, ilim, semi, basar, işte sıfatlar var. Dirilik, bilmek, işitmek, görmek gibi. Bunlar bizde de var. Bizde de var ama biz bunlarda, bunlar sadece bize mahsus değil ve biz bunlarda tek değiliz. Çünkü neden? Diğer insanda da ilim var, öbüründe de işitme var, öbüründe de görme var. Ama Allah-u Teala'daki görme kimsede yok. Allah-u Teala'daki ilim kimsede yok. O zaman ne oldu? Zatında bir, yani zatı gibi zat yok. Sıfatlarında bir, sıfatları gibi sıfat yok. O sıfatlar ancak ona mahsus. O her şeyi görüyor. Sen ancak onun gösterdiğini görebiliyorsun. Duvarın arkasını bile göremiyorsun. Ve ef'alihi, fiillerinde bir. Fiillerinde bir ne demek? Yani fiilleri gibi fiil yok. Fiiller şöyle, işleri yani. Mesela ihya, diriltmek fiili, imate, öldürme fiili, tahlik, yaratma fiili, terzik, rızıklandırma fiili. E sen de birine maaş veriyorsun veya bir çorba yaptın veriyorsun, rızık veriyorsun. Mecazi. Suyunu yaratan sen değilsin, tuzunu yaratan sen değilsin, ocağını yaratan, ateşini yaratan sen değilsin. Yani sende de bir fiil, bir icraat gözüküyor ama e, sen onda tek değilsin. Herkes o işleri <laughs> yapabiliyor yani. Ama Allah-u Teala'nın yaptığı diriltme, öldürme, yaratma ve rızık verme e, fiili kimsede yok. Bütün mahluklara bir anda rızık veriyor. Sen üç kişiye bakamıyorsun. Dördüncü oldu mu bütçe açık veriyor falan. Yani senin gibi de yaratma babında değil zaten. Sebep olma, aracılık yapma konusunda oluyor. Onun için Allah-u Teala zatında bir ne demek? Zatı gibi zat yok. Sıfatlarında bir ne demek? Sıfatları gibi sıfat yok. Ve o sıfatlar hiçbir zata ait değil. Sadece onun tek zatına ait. Fiillerinde bir, onun fiilleri gibi fiiller yok. Çünkü o fiilleri ondan başka kimse yapamaz. O zaman ne oldu? O fiiller ona mahsus oldu. Ölüleri diriltme fiili. Bu sadece ona mahsus oldu. E İsa Aleyhisselam diriltiyor. Ya İsa Aleyhisselam diriltiyor, mucize. Allah Teala'nın ona vermesiyle diriltiyor. Kendiliğinden diriltemez ki. O zaman Allah Teala'nın diriltmesi kendinde olan bir sıfat. İsa Aleyhisselam'daki sıfat Mevla'dan emanet alınma. Şunu dirilt derse onu diriltebiliyor. Ee, yaratıyor onda. O da özel bir kişiye karşı yaratıyor. Ama Mevla'nın diriltmesi bütün ölüleri diriltiyor ve bütün cansızlara can veriyor. İstediğine can verebiliyor. E istediğine can verme kimse de yok ki bu sıfat. Onun için sıfatlarında bir, fiillerinde bir, yani onun fiilleri gibi fiil kimseye mahsus değil.
La şirkete. Şirket Türkçeleşmiş. Şirket. Ortaklık yani. La şirkete ortaklık yok. Li ahadin hiçbir kimse için. Kiminle beraber? Ma'hu Teala. Allahu Teala ile beraber. Ortaklığı yok. Ama işitmekte biz de ortağız işte. O da işitiyor, biz de işitiyoruz. Veyahut görmede o da görüyor, biz de görüyoruz. Ama fil hakikati. Sen surette görüyorsun. Onun göstermesiyle görüyorsun. Göstermeyi istediği şeyleri görüyorsun. Bazı kere gözlük kafanda oluyor. İki saat gözlüğünü arıyorsun yani. Kafanın üstünü göremiyorsun. Göreceğin şey gözünün içini bile göremiyorsun. Çünkü göreceğin şey çok yakın olmayacak, çok uzak olmayacak, mesafe mi? Sen hep böyle eğreti işler. Fil hakika, gerçekte ortaklık yok. Surette işitme sıfatı var sende. Hakikatte kimsenin ortaklığı yok. Fi emrin, hiçbir işte. Neden minel umuri işlerden? İşlerin hiçbirinde. Ne görmesinde, ne duymasında, efendim, ne yaratmasında, ne diriltmesinde, ne diriliğinde, ne efendim, kudretinde, ne konuşmasında. E sen Mevla'nın kelamı var, sen de kelamın var. E bu şimdi surette senin kelamın var. Hakikatte Mevla seni felç etse konuşamıyorsun. O zaman gerçekte senin, kimsenin hiçbir ortaklığı yok. Hiçbir işte ortaklığı yok. Fi emri minel umur, işlerin hiçbirinde asla. Kesinlikle. La fil vücud, ne varlıkta, zaten varlıkta ortaklığın olmayınca geri kalan sıfatlarda haydi haydi olmuyor zaten. Daha varlığın senden değil, öbürleri nasıl senden olacak? Ve la fi gayri. Varlığın dışında da. Yani varlıktan sonra gelen sıfatlar işte dirilik, bilmek, işitmek, görmek gibi diğerlerinde de hiçbir ortaklık söz konusu değil. Surette bir ortaklık, isim şeyi kullanılıyor, işitme. Aynı tabir kullanılıyor. Allah Teala işiticidir. E ben de işiticiyim, sağır değilim manasına. Bu surette bir e, şeydir, görüntüde bir şeydir. Hakikatte hiçbir şirket ve ortaklık yok.